Yatak odamızda iki tane pencere bulunmakta. Bu pencereleri eklemek için yine geometri seçeneğinin altından Windows seçeneğini kullanacağım. Windows seçeneğinde çeşitli pencere seçenekleri var. Yani bunları tek tek detaylı değinmeyeceğiz. Şu anda bizim projemizde işimizi görecek Fixed, direkt pencere oluşturma işlemini kullanacağız. Fixed seçeneğiyle pencere oluşturma. Bunlardan bir kısmı dönerek açılan, belli bir noktadan açılan veyahut da kayarak açılan pencere tipleri var. Sağa kayan veyahut da tamamen kutu şeklinde herhangi bir kasası olmayan pencere gibi bir türü seçenekler var. Biz burada Fixed seçeneğini kullanıyoruz. Fixed seçeneğiyle pencere oluştururken Snap Toggle'ı açıyorum S harfine basarak buradaki noktalardan kenetlenmek için. Buradaki Create Method seçeneğinde genişlik, derinlik ve yüksekliği baz alarak oluşturacağız. Yani 3 hamlede bu pencereyi oluşturacağız. Bu pencereyi oluştururken önce genişliği vereceğiz. Sonra derinliği vereceğiz. Ardından yüksekliği tanımlayacağız. Genişliğini tanımlamak için penceremizin birinci noktasına tıklıyorum. Ardından ikinci noktası, sürükleyerek bu işlemi gerçekleştireceğiz. Biraz daha yaklaşıyorum. Fixed'a tıkladım. Snap toggle'ımız aktif. S harfine basarak. Ardından birinci noktaya tıkladıktan sonra mouse'umuzun sol tuşuna basılı tutarak ikinci noktayı seçiyoruz. Ve ardından mouse'umuzun sol tuşunu bırakıyoruz. Mouse'umuzu serbest bırakıyoruz. Bu sefer derinlik yönünde. Hani hatırlarsanız birinci seçenek genişlikti. İkinci seçenek derinlik, depth. Ardından yüksekliğini mouse'umuzu hareket ettirerek buradaki parametrelerden de görebilirsiniz. Yükseklik tanımlıyor. Hareket ettirerek yüksekliğini tanımlıyoruz. Şimdi bakalım. Genelde pencereler kapı üzerinde, daha doğrusu pencereler duvar üzerinde oluşurken otomatik boşluk oluşur. 3ds Max otomatik boşluk oluşturur. Ancak bazı durumlarda bu boşluklar gerçekleşmeyebilir. Onu da belirtelim. Buradan Snap Toggle'ı kapatalım. Penceremizi hareket ettirebiliriz. Şu anda penceremizde bir linkleme problemi var. Penceremizi yüksekliğini tanımlayalım. F3 tuşuna basarak tekrar tel kafes moduna görünüyorum. Ve nesnemin yüksekliğini tanımlıyorum. Yüksekliğini 150 yapalım. Derinliğini de bir miktar fazla yapalım. 22 yapalım. Duvardan daha kalın olsun. Frame çerçeve anlamına gelmektedir. Dış çerçevelerin kalınlıklarını bahsediyor. Bunları 4 yapıyorum.
Kaç tane düşeyde panel olacağını soruyor. Şu anda penceremiz burada. Penceremizi yerden bir miktar yukarı doğru taşıyacağız. Bu işlem için Absolute Mode Transfer Tab'in seçeneğini kullanıyorum. Ve Y doğrultusunda bunu düşey olarak taşıyorum. 70 santim parapet yüksekliği kadar. Taşıdıktan sonra penceremize bu sefer yatay yönde birkaç cam ekleyelim. Düşeyde bir tane ekledik. Yatayda iki tane ekledik. Bunların kalınlıklarını da yine dediğim gibi buradan Width seçeneğini kullanarak belirleyebiliriz. 4'er santim. Buradaki dış çerçeveler 7 yapalım. Perspektiften şimdi bakalım. Z harfine basıyorum. Seçili nesneyi ekrana yaklaştırmak için nesne seçili iken Z harfine basmamız yeterlidir. Şimdi buradaki pencere otomatik bir şekilde duvarda boşluk oluşturmadığı için biz Select and Link seçeneğini kullanacağız. Link seçeneğiyle önce seçili olan penceremize tıklıyoruz. Ardından diğer linklemek istediğimiz duvarı seçiyoruz ve sağ tıklayıp işlemden çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi penceremizde otomatikman boşluk oluşturdu artık duvar üzerinde. Pencereyi seçip de hareket ettirdiğinizde pencerenin hareket ettiği alan neresiyse ona uygun boşluk oluşturduğunu görüyoruz. Bakın. CTRL ile işlemi geri alalım. Ardından üst görünüşe geçelim. Aynı pencereyi bu tarafa kopyalayarak ikinci pencere oluşturmak yerine bunu değerlendirelim. Zaten ölçüleri aynı. Mimari projelerde genelde pencere tipleri standart olur. Bundan bir tanesini kopyalıyorum. Copy diyorum. İstenç seçeneğini kullanmıyorum. Bu şekilde konumlandırıyorum. Üst görünüşe geçelim. Bir tane de kamera ekleyelim. Target diyorum. Şu şekilde kamera ekleyelim. Yan görünüşe geçelim. Kameramızı düşey olarak konumu ayarlıyorum. Hedef noktasını ayarlıyorum. Ardından C diyorum. Tabii şu anda iç alanda bir karanlık var. Bu nedenle bunu net olarak göremiyoruz. Render aşamalarında bunu net olarak göreceğiz. Dışarıdan bakalım. Gördüğünüz üzere pencerelerimiz tamam.